Kıymetli basın mensupları, değerli Bursalı hemşerilerimiz, Saadet Partisi Bursa Teşkilatlarımız adına yaklaşmakta olan Kurban Bayramı ve bayram öncesi yapılması gereken hizmetler hakkında yürütme makamındaki yerel yöneticiler başta olmak üzere aziz milletimize görüşlerimizi arz etmek için huzurunuzdayım. Kıymetli Bursalılar, 31 Temmuz'da milletçe kutlamaya hazırlandığımız mübarek Kurban Bayramı, kadim şehir Bursa'mızın, ülkemizin ve bütün insanlığın huzur ve saadetine vesile olmasını ümit ediyorum. Kurban Allah'a yaklaşmaktır. Bir başka manada adanma anlamına gelmektedir. Bu manada hürriyetine düşkün olan aziz milletimizin her ferdi Allah için kendisini vatanına, milletine adamayı en büyük şeref kabul etmiş. Bu vesile ile 15 Temmuz'da insanlığın son kalesi olan aziz vatanımıza yapılan hain saldırı girişimine fırsat vermeyen aziz şehitlerimizi milletçe rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Ülkemiz ve İslam alemi hüzünlü bir kurban bayramına hazırlanıyor. Pandemi sürecinden dolayı binlerce vatandaşımız hac vazifesini ifa edemeyecek. Bu sebeple milletçe buruk bir bayrama hazırlanıyoruz. Bu hazırlanma sürecinde yerel yöneticilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, ilgili kamu kuruluşlarımıza ve siyasi partilerimize büyük görevler düşmektedir. Bu süreci 3 aşamalı olarak değerlendirebiliriz. 1. Bayram öncesi hazırlık süreci, 2. Kurban kesim süreci, 3. Bayramlaşma süreci. Kurban Bayramı vesilesiyle Anadolu'nun farklı şehirlerinden kurbanlık hayvanlarını satmak üzere Bursa'mıza gelen üretici vatandaşlarımıza karşı sorumluluklarımız var. Üreticilerden edindiğimiz bilgilere göre belediyelerin tahsis ettiği hayvan barınaklarından yüksek bedeller alınıyor. Ayrıca satın aldıkları hizmetin karşılığını alamıyorlar. Hayvan satış noktasında insani temel ihtiyaç olan barınma, dinlenme, yemekhane gibi temel insani ihtiyaçlar belediyelerin asli görevleri arasındadır. Saadet Partisi Bursa Teşkilatları olarak milletimiz adına belediye başkanlarımıza sesleniyoruz. Zaman kaybetmeden hayvan satış noktalarının yanında belediyelerimizin öncülüğünde prefabrik veya çadır gibi geçici uyuma, dinlenme, banyo gibi temel insani ihtiyaçları giderme alanları hazırlanmalı. İhtiyaç halinde Kızılay, AFAD gibi kuruluşlarla birlikte el ele vererek ev sahipliğinin en güzel örneğini sergilemelidir. Önceki yıllarda kurban satış ve kesim noktalarındaki olumsuzluklar bu sene yaşanmamalı. Allah muhafaza telafisi imkansız sağlık sorunlarına yol açması kaçınılmaz olur. Hayvan kesim yerlerine ve satış noktalarına en az bir ambulans tahsis edilmeli. Bölge sağlık ocakları Kurban kesim sürecinde açık tutulmalıdır. Son olarak bayram sürecinde Sağlık Bakanlığımızın bilim insanlarından oluşan bilim kurulu üyelerimizin uyarılarına millet olarak dikkat etmeliyiz. Salgın hastalıklara karşı tedbirli olmak inancımızın gereğidir. Bu vesileyle Saadet Partisi Bursa teşkilatlarımız adına Bursalı hemşerilerimiz başta olmak üzere aziz milletimizin Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla tebrik eder, bir sonraki bayrama huzur içinde kavuşmayı ümit ederim.